Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam notamayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapma imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizde dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.